Herkese merhaba. Bu videoda SenEDIT'e nasıl üye olunduğunu anlatacağım. Tarayıcınızın adres çubuğuna www.senedit.com adresini yazarak SenEDIT web sayfasına gidin. Sağ üst kısmındaki ücretsiz üye ol düğmesine tıkladığınızda üyelik bilgilerinizi girebileceğiniz bir pencere açılacak. Açılan pencerede e-posta adresinizi ve kullanmak istediğiniz şifreyi yazarak kayıt ol düğmesine tıklayın. Bu işlemden sonra ücretsiz üye ol penceresi kapanacak ve üyelik işleminizin tamamlanması için yapmanız gereken bilgileri içeren yeni bir sayfa açılacak. Açılan bu sayfada ana sayfaya dön düğmesine bastığınızda Senedit'in ana sayfasına dönecek ve giriş yap düğmesine basarak giriş yapabileceksiniz. Unutmayın, giriş yapabilmek için üye olurken kullandığınız e-posta adresine göndereceğimiz iletideki linke tıklayarak üyelik işlemini tamamlamalısınız. Bu e-postayı e-posta kutunuzda göremezseniz gereksiz, junk veya spam klasörüne bakmanızı tavsiye ederiz. Linke tıkladıktan sonra üyeliğiniz aktif hale gelecektir. Keyifli senaryolar.